Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung telefon veri tasarrufu kapatma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Samsung telefonunuzun ayarlar uygulamasını açın. Ağ ve internetten veri tasarrufuna dokunun. Veri tasarrufu özelliğini buradan kapatabilirsiniz. Yani bazı özellikleri işte internetiniz daha az gitsin, kotanız daha işte yararlı olsun istiyorsanız veri tasarrufu modunu aktif hale getirebilirsiniz. Ama bunu işte kapatmak istediğiniz takdirde ekranda bahsettiğimiz aşamalarla birlikte veri tasarrufu bölümünü Samsung telefonunuzun ayarlar kısmında buluyorsunuz. Bunu kapatmak için sadece üzerindeki kapalı duruma tıkladığınız takdirde Samsung telefonunuz için veri tasarrufunu kolaylıkla kapatabileceksiniz. Veri tasarrufu dediğimiz gibi daha kotanızın az gitmesini sağlayan bir özelliktir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.